Başladık. Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Evet. Hatta bugün bir sürü bir şey yapacağız. Sadece oynamakla değil, bayağı bir şey yapacağız. Sağ üstte ödüller var. Altta ödüller var. Ben burada efsaneviye kadar kastım. Sabahtan beridir uğraşıyorum. Bitti sonunda. Burada birazcık topladım Brawl Pass. Yani birazcık kastım, böyle 38'den 50'ye kadar kastım. Bugün manyak şeyler yapacağız. Poco'ya hiper şarj alacağız. Sonra 3000 kupa olacağız birlikte. Sonra buradaki ödülleri çıkacağız. Sonra size hesabımdaki ayrıntıları falan göstereceğim. Devamlı devamlı böyle her şeyi göstereceğim. O zaman başlayalım. Evet, öncelikle size karakterleri falan göstereyim. Neyse, karakterleri göstereyim. Bak, böyle. Bugün aslında bak, Pam vardı arkadaşlar. Pam değil de Hank'le Kit'i bu sabah çıkardım. Hank'le Kit'i bu sabah çıkardım. Pam çoktan biri vardı ama oynamamıştım. Hank'le Kit'i bu sabah çıkardım. Hani Brawl Stars'a girin. İki tane mega kutu vardı. Ben onları açtım. İki tane mega, mega kutu var. Mega kutu. İki tane. Bana ilkinden parladı. İlkinden parladı. Kit çıktı. Ha, ben bile şok oldum. Kit çıktı. Mega kutudan kit çıktı. Kit. Kedi kit. Yani sabahtan akşama kadar karton kutu falan var. Şimdi önce ödülleri toplamakla mı başlasak ya da yok. En son önce 3000 kupa olalım. 3000 kupa olalım. Sonra şimdi tabii ki de Hank'le başlasak acaba? Hesaplaşma. Hank'le Kit zaten Kit bir maçtan sonra 100 kupa olacak. Sonra Pam'e geçeriz. Sonra da en kötü Hank'e geçeriz. Öyle öyle gideceğiz bakalım. Bu video çok bir efsane bir video olacak. Sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Şu iki yükü alalım, hemen gideceğim dalmaya. Ama benim oyunum mu kasıyor, ne oluyor? Bir şey oldu. Neyse, gel buraya. Ben bir kedi olarak seni öldürdüm. Kaktüs seni. Ha.
Kim öldürdü o köpeği? Sen nasıl köpeği öldürürsün? Sen mi öldürdün lan köpeği? Köpeğin intikamını aldım. Gerçi kedi köpek de çok dost değil sayılmaz. Lan neye gidiyorsunuz? Aa, üstüme geldiler. Zıpladım diye gittiler. Sonra aşağı düşünce geri geldiler. Nereye gitti lan bu? Aa, aşağıda Shelly. Gel buraya. Nerede lan bu, tespit edilmesi zor. Burada. Hop. 3 vuruş öldü. Kolaydı. Tamamdır. Kitimiz 100 kupa oldu. Buradan 15 kupa geldi cepte. Oo. Şimdi Pem'e geçiyoruz. Hop. Zombili Pem. Çanta dolusu para. Neyse. Çok espri yapmayalım. Oyunumuza odaklanalım. Arkadaşlar, yakında Minecraft videosu da geliyor. Minecraft Survival. Survival işte, hayatta kalma. Videosu gelecek yakında. Onu da kaçırmamak için alttan abone olup yandaki zil tuşunu da açmayı unutmayın. O videoyu böylelikle kaçırmazsınız. Sen de ölmedin ya. Pem'e geçince işler zor. Taret atayım şuraya. Ağır canımı iyileştirsin. Gel. Hop. Öldü. Tareti de biraz kötü bir yere attık ama olsun. Neyse. Max de ölmüyor ya. Pem'in aslında uzun menzili bayağı iyi ya. Bilmiyorum, hasar vermesi kolay. Mesela Allah. Mesela şu an hasar görevim olsa şöyle vura vura veririm. Hem menzili uzun hem de hasarı. Şuraya taret atacağım. Gel Colt, seni öldüreyim. Gel. Aa, hocam. Colt ultiyi çakarsa öleceğim. Enayi. Nasıl? Orada Bull var. Siz Bull'la kapışın. Ben de seni öldüreyim. Bull zaten yakın menzil. Nereye koşuyorsun lan? Gelme. Taret attım bir daha. Hop. Gel. Gel gel, seni öldüreceğim. Gel. Seni öldüreceğim. Seni öldürmeye and içtim. Neredesin? Aa, dibime gelmiş, dibime gelmiş. Neyse, dipte ben de güçlüyüm. Tek sen güçlü değilsin Bull Reis. Ben de güçlüyüm dipte.
Neyse buradaki ödülü toplamayacağım. Videonun sonunda her şeyi toplayacağım. Yani böyle biraz kasacağım. Şu Pam'i ve yani biraz kasacağım işte. Pam'le bir 50 kupa, Hank'le de biraz böyle bir o 30 kupa falan. Biraz kasalım. Sonra en son videonun sonunda her şeyi toplayacağım. İkisine de vurdum. Hem de ikisine de eşit vurdum. Vurabilir miyim? Hadi eşit yap. Eşit kıracağım. Oo, ikisi de eşit şu anda ama çok dibe geldim. Öyle olmaz. Ama eşit. Yok, seni kırmayacağım. Eşit olmadı. Eşit kıracak dediysek eşit kıracağız. Ha, kırıldı. Gelmek seni öldüreyim. Aslında şu Finx'in de ışınlanma özelliği bayağı güzel. Böyle 3 saniye öncesine ışınlanıyorsun. Of, öleceksin Primo. Gel buraya. Kaçışın yok. Kaçışın yok. Tamam, o zaman ben de seni yakın menzilden öldürürüm. Sonuçta hem uzun menzil hem de yakın menzilde güçlüyüm. Ama yakın menzilde daha güçlüyüm. Hatta tam şu ortaya attım ultimi, böylece hiç ölmeyecek. Aha, gel. Gel gel tavşan peyniri. Öldüreceğim seni. Aa, aa, aa. Ölüyorum. Bir de adını Gaddar koymuş. Sen kimsin? Sen kimsin? Öl. Çok da bir kasasım yok ya. 3000 kupa yapayım yeter. 3000 kupadan sonra bilmiyorum ya. Sonra artık bilmiyorum. Bir şekilde kasarız artık, bilmiyorum. Kupa kasarız yani en kötü. Çünkü sıkıldım o. Bilmiyorum. Brawl Stars bir zamandan sonra sıkıyor. Yani böyle sıkıcı oyunlar oynamak birazcık hani dediğim gibi sıkıcı. Adı üstünde kardeşim, sıkıcı ya. Sarmıyor artık. Yani ara sıra çekerim ama çok da bir çekmem ya. Aa, öleceğim. Öleceğim. Hayvan. Canımı yenileyim ben. Heh, gel şimdi gel. Şimdi gel.
Rosa sen de gel. Bu sefer ultiyi buraya taşıdım, gel. Bu sefer ultim de var, canım da var. Nasıl öldüreceğim beni ha? Öldü. Ya mermi de ölecektim. Bas. Bazı da öldüreyim. Yakın menzilim doldu. Hop öldü. What's the... Bu arada arkadaşlar Squad Busters videosu yolda. Onu da büyük ihtimalle çekerim. Dün video atmadığım için arkadaşlar bugün iki tane video birden atacağım. Birisi Squad Busters, birisi de Brawl Stars şimdi çektiğim. Yine dediğim gibi iki videoyu da kaçırmamak için yandan abone olup like atmayı unutmayın. Ve yandaki zil tuşunu da açarsanız bu sayede şey yapabilirsiniz. Videolarımı kaçırmaz izleyebilirsiniz. Aha. Çok güçlüler ya. Bu arada ben bu hesapla çok şanslıyım ya. Bilmiyorum, benim önceki hesabım vardı. Zaten eski videolarıma bakarsanız oradan görürsünüz böyle Edgar'ı 1000 kupa yapmaya çalıştığım videolarıma bakarsanız oradan görürsünüz eski hesabımı. O hesabım benim lanet gibiydi ya. Ben sevmiyordum o hesabı, bilmiyorum. Bu arada ezan okuyor. Al. Bismillah. Ezan okuyor. Allah Allah. Ay, Allah Bangay Şerif. Heh. Ezan okuyor. Aziz Bangay Şerif.
Değil mi? Hayır, daha devam ediyor.
Arkadaşlar ezan bitti. Ezan olduğu için sessiz kaldım. Yani sessiz kaldım ezan okuduğu için. O yüzden konuşamadım. Yanlışlıkla şuradaki ödülü aldım. Neyse artık yapacak bir şey yok. Zaten daha Brawl Pass'te bir sürü ödül var. Evet. Ödüllerimizi aldık. Şimdi buradan devam edelim. Zaten Jesse mi Jacky mi? Bilmiyorum, Jesse uzun menzil mi kısa menzil mi? Jesse sonraya kalsın. Ben Jacky diyorum. Ben Jacky diyorum ya. Jesse çok şey olur. Şey oldu zaten, altınım da yok. Ama bak 3 seviye oldu. En azından buradan. Şimdi gelelim o özel ödüllerimize. Şimdi buradan şeyle başlayamadık ama. Ayo. Aa, herhalde o kupa yolu içinde. Önceki ödülleri alamıyorduk eskiden galiba kupa yolunda. Önceki ödülleri almak için ilk ödülü alman gerekiyordu. Herhalde eskiden unutmuş. Herhalde o kupa yolu için geçerliydi. Neyse ben gelin. Aha da 1000 altın. Aç be. Kredisi. Destansı. Oha! Daryl kostüm. İyi. Oyuncak Daryl iyi. O elmas süper. Süper Ender çıktı. Aha bir tane daha altın. Ender. Kredi. Kredisi. Süper Ender. Oha 3500 altın. Ve kredi. Hadi bakalım. Efsane hediyesi. Arkadaşlar hadi bakalım. Sizlerle birlikte efsane star hediyesi açıyoruz. Bakalım içinden ne çıkacak. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bastım. Ve uy, bugün 3 karakter üst üste çıkardık. Sam çıktı be. Yes. Sam çıktı ya.
Sen çıktı lan. Oha. İyi. Şimdi bu videoda bir tane hiper şarj alacağım. Ama kime alayım? Maksimum seviye bir Poco var. Bir de Carl'ı yapıp sonra almak var. Tabii ki de ben Poco diyorum. Hem de hiper şarj kostümüm var. Oba. Hiper şarj kostümüm de var. O yüzden şifacı şarkısı. Hiper şarjını alıyorum. Ve bayağı bir altınım gidiyor. Bu geri kalan altınlarla Sam'i yükselteceğim. 6 seviye Sam. İyi iyi. İyi iyi. Jackie'yi yükseltebiliyoruz mu? Yükseltebiliyoruz. Oğlum bu ne? Kaç karakter açtık lan? Yo. 1 2 3 4 5. 5 karakter. 4-5 karakter açtık ya. Ho. Bu ne? Bayağı. Uf ya arkadaşlar, aktif değil. 2 saat önce. Lan niye aktif değilsin? Sen 2 saat önce diyor. 2 saat doldu mu? Biz en son. Sonrakilerde daha fazla böyle video gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki Brawl Stars videosunda da hani büyük ihtimalle yine 4000 kupaya yakınlaşırsam, 4000 kupaya yakınlaşırsam böyle 4000 kupa olurum videosu çekerim ya da yani normal kupa videosu çekerim, işte ödül videosu çekerim yine falan filan. Şu Brawl Pass yenilensin. Zaten 7 gün kalmış. O zaman yine ödül videosu çekmeye başlarız. Zaten burada bir ton görev var. Yani hepsini yaparız. O zaman arkadaşlar videonun yavaş yavaş kapanışını yapalım. Hem dediğim gibi dün video çekemedim. O yüzden bir tane daha video çekeceğim. Yani ikinci videomda da bahsederim zaten. O zaman aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Ay, like atıp abone olmayı unutma dostum.